Ne oluyor? Sanki üzgünsün.
Halil, ne düşünüyorsun acaba bu kadar?
İşle alakalı.
Hiç değişmemişsin. Aklın hep işte.
I can't count the times almost said what's on my mind.
Aklım hep Zeynep'te artık.
Çalışmayı unutacak kadar ne olabilir ki?
I didn't.
Eskiden bir amacın olduğundan bahsederdin. Sırrını de saklardın hatta.
Just the other day, wrote down all the things I'd say.
Kaç kere sormuştum da söylememiştin.
I couldn't.
Ne oldu? Ulaşabildin mi o gizemli amacına?
I just couldn't.
Ulaştım.
Baby, I know that you've been wondering.
Ama hepsi boşunaymış.
So here goes nothing. In case you didn't know, baby, I'm crazy about you.
Ne oldu?
I would be lying if I said that I could live this life without you, even though I don't tell you all the time.
Artık içeri geçelim mi? Biraz beklettik seni. Kusura bakma.
Önemli değil.
You had my heart a long, long time ago.
Ben de odama çıkıyordum. Belli ki toplantı yapmayacağız.
In case you didn't know,
Bir sorun mu var?
Hem de ne sorun.
Yo. Yarın devam ederiz toplantıya.
way you look tonight, that second glass of wine, that did it.
Hemen başlayabiliriz. Hazır her şey.
Bence yarın devam edelim. Nasılsa Berna Hanım da burada.
Bir sorun olmadığına emin misin?
There was something about that kiss. Girl, it did me in.
Evet, eminim.
Got me thinking,
İzin verirsen odama çıkacağım şimdi.
I'm thinking, all the things that I've been feeling.
Var bir şey. Ben bu hallerini tanıyorum.
It's time you hear 'em. In case you didn't know, baby, I'm crazy about you. I would be lying if I said that I could live this life without you, even though
Yine niye birden buzdan duvar ördün aramıza?
I don't tell you all the time.
Çalışalım dedin, unuttun Zeynep'i.
You had my heart a long, long time ago.
Dalga geçer gibi.
In case you didn't know, you got all of me.
Sen
I belong to you.
Zeynep'e bir şey söyledin mi? Ha? Canını sıkacak bir şey mi yaptın?
Yeah, you're my everything. In case you didn't know.